İlçe başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım ve 31 Mart'ın bizler gibi sizler de halkın teveccühünü kazanmış muhtarlarım, sivil toplum kuruluşlarının çok değerli başkanları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum öncelikle. Bugün Turgutlu'muzdayız. Biz seçim boyunca bir söz vermiştik. Her haftanın bir günü bir ilçemizde geçireceğiz diye. Bu haftada Turgutlu'muzu ayırdık. Turgutlu'da öncelikle ben bir açılış konuşması yapacağım ama benim konuşmamdan daha çok ben sizlerin konuşmasını istiyorum. Çünkü siz bulunduğunuz mahallenin, köyün temsilcilerisiniz burada. Oranın sorunlarını net bir şekilde bize aktarmalısınız ki biz de o sorunları hep birlikte el birliğiyle çözelim. Biz evet 31 Mart'ta bir başarı elde ettik. Halkın teveccühünü kazandık ve çok ciddi bir oyla kazandık. Ama bu oylar, ben şunun bilincindeyim, emanet olarak bize hizmet edilsin diye verilmiş oylardır. Biz bu emaneti baş tacı yapacağız ve Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin her delikli kuruşuna sahip çıkacağız. Bu bir kere öncelikle olmazsa olmaz olan bir şeydir. Bizden önceki yönetimin Manisa'ya hizmetleri olmuştur. Allah onlardan her zaman için razı olsun. Ben her yerde söylüyorum. Seçim boyunca da şunu söyledim. Manisa'da taş üstüne kim taş koyduysa Allah ondan bin defa razı olsun diye. Ama bizden önceki yönetimin bir yoğurt yiyiş şekli vardı. Bizim yoğurt yiyiş şeklimiz onlardan biraz farklı. Ve geçtiğimiz 3,5 ayda da bunu icraat olarak da halkımıza sunmaya çalıştık. Öncelikle artık Manisa Büyükşehir Belediyesi'nde eşitlik var, eşit hizmet anlayışı var. Artık adalet var, artık ulaşabilirlik var ve her şeyden önce herkesin sözünü dinleyen, ortak bir masada buluşan, ortak aklı oluşturan bir anlayışı sergilemek istiyoruz. Geçtiğimiz 3,5 ayda biz ne yaptık? Biz Manisa Büyükşehir Belediyesi'ni 1 Nisan sabahı ben şöyle bir telefonla uyandım. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin 610 milyon TL'si fatura ödemeleri için ödeme noktasına talimatların verildiği telefonuyla uyandım. Bakın sevgili dostlar, 610 milyon TL ne demek olduğunu hepiniz az çok parayı bilirsiniz. Ben de şunu söyledim. Ayın 3'ünde mazmat alıyoruz, 2 gün sonra. Biz geliriz, faturaları tek tek inceleriz. Ödenmesi gereken faturaların da hepsini öderiz dedim.
Ama benden önceki başkan illaki o gün ödensin diye personele baskı yaptı. Ve personel de haklı olarak şunu söyledi. Dedi ki biz bu parayı bugün ödemeyiz, ayın 3'ünden sonra yeni gelen başkanla öderiz diye. Personel böyle söyleyince benden önceki başkan o personelin görevlerine son verdi. Yerine başka personel atadı ki illaki o para ödensin o gün diye. Sonrasında ertesi gün oldu 2 Nisan günü. 2 Nisan'da muhasebe bölümünden kimse işe gelmedi. Onları imza atmamak için. Ve bunu yaparak şunu sağladılar. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin kasasına 610 milyon TL'yi tutmayı sağladılar. Biz üçünde mazbatayı aldık, geldik. Dedim ki bu 610 milyon lira nereye ödenecekmiş bir bakalım diye. Baktık, 1 milyonluk çerez faturasını gördük. 1 milyon 300 küsür bin liralık bayrak faturasını gördük. Bunun gibi daha birçok fatura ve bu faturaların gayri resmi olduğunu tespit ettik. Ve bu tespitlerle de Manisa'da savcılığa başvurduk. Ve bunu şundan dolayı anlattım. Biz Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin her kuruşuna sahip çıkacağız. Çünkü orada 1,5 milyon kişinin Selendi'nin, Demirci'nin, Soma'nın dağ köyünde yalın ayak dolaşan çocuğun vebali ve hakkı var bu parada. Bu anlayış bizde asla ve asla vazgeçmeyecek. Bunu öncelikle buradan size bildirmek isterim. Eğer ki aklınızda 5 yıllık sürede Allah izin verirse her zaman için birlikteyiz. Aklınızda en ufak bir şüphe veya soru işareti olursa benim kapım orada. Buyurun gelin, her faturayı, her delikli kuruşun hesabını ben hem Turgutlu'ma hem Manisa'mdaki 1,5 milyon kişiye vereceğim. Şunu hiçbir zaman unutmayalım. Çetin Başkan olsun veya sizin oturduğunuz koltuklar veya benim oturduğum koltuklar, bunlar gelip geçici olan koltuklar. Belki 5 yıl sonra, belki bir sonraki dönemde biz de bundan sonra şehre hizmet etmek isteyen kişilere bu koltukları bırakacağız. Ama bu koltuklar bırakıldıktan sonra bazıları hala köyünde, mahallesinde veya beldesinde başkanım, muhtarım diye anılacak. Ama geçmişe dönüp bakın, bazıları ise o köyden, o şehirden, o ilçeden orada oturamayacak bile orayı terk etmiş olan başkanlar ve muhtarlar göreceksiniz. Ben Allah'ın izniyle bu koltuktan indikten sonra yaptığım hizmetlerle tıpkı ilk günkü gibi alnım açık, göğsüm kabarık şekilde bu şehirde dolaşmak, bu şehirde yaşlanmak ve bu şehirde vefat etmek istiyorum. O yüzden dolayı Her bir kuruşa sahip çıkacağız ve her hizmeti birlikte yapacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Seçim boyunca söz vermiştik. Manisa'nın en pahalı suyunu kullanıyorduk. Evet, gelir gelmez sağ olsun Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimizin de oylarıyla birlikte ilk 2 ton suyu 1 lira yaptık. Sonraki kademelerde de %30 indirim uyguladık. Ve kartlı sayaç zorunluluğuna son verdik. İsteyen kişilerin de ücretsiz bir şekilde kartlı sayaçlarını değiştiriyoruz. Bunu siz de mahallenizde, köyünüzde yaşıyorsunuzdur buna. Yalnız şöyle bir şey var. İlk 2 ton su 1 lira insani su kullanım hakkıdır bu. Yani sabah kalktık, eli yüzü yıkadık, çamaşır bulaşığı yıkadık, yemeği yaptık, abdest aldın, bir ayda 2 ton su kullanıyorsun. Bunun parası olan olmayan diye ayırt edilemezdi. O yüzden dolayı 1 lira yaptık. Ama ben şunu görüyorum geçtiğimiz dönemlerde. Bakıyorum her ay ay kullanılan suya, sudaki indirimden dolayı bağını bahçesini domates, biber yetiştirmek için içme suyumuzu tüketen vatandaşların olduğunu görüyorum. Şimdi su yarınlara bırakacağımız en büyük miras ve yer altından sularımız çekiliyor. Bunları biliyorsunuz. Ve yarın bir gün maalesef şehrimiz, bu güzel Manisa susuzlukla mücadele edecek. Şu anda da ediyor, daha da çok edecek. Bazı sondajlarımızla 400 metreden biz su çıkartıyoruz, 400 metre. Ve artık ağır metaller geliyor suyla birlikte. Bor madeni geliyor. Ve bunları arıtmak için, içilebilir su haline getirmek için de çok ciddi paralar harcıyoruz. Benim sizden en büyük ricam ve isteğim, bulunduğunuz köyde, mahallede bu şekilde içme suyunu vahşi sulamada kullanan kim varsa lütfen onu uyarın. Çünkü oradan akan su sizlerin çoluğunun, çocuğunun, torununun yarınları.